Merhaba dostlarım benim. Yeniden merhaba. Bugün ışık olalım. Korkunun önüne geçelim ve korkuyu dağıtalım. O salgını dağıtalım dostlarım benim. Bugüne kadar hep kurtarıcı bekledik. Aslında kurtarıcının kendisi biziz. Bunu daha önceki videolarımda da söyledim. Şimdi kalelerimizdeyiz. Ve artık harekete geçebiliriz. Biz her şeyin üstesinden gelebiliriz. Yeter ki o her taraftan gelen korku bizi içine almasın. Bu dünyada yedi buçuk milyar insandan daha fazlayız. Bu salgın şu anda diyelim ki birkaç milyon insana bulaşmış, korkusu birkaç milyar insanı sarmıştır. Ama korku hastalık değil dostlarım benim. Ve biz bugün kritik bir kütle oluşturarak nasıl ki karanlığı gerek medyayla gerek farklı yollarla bize ulaştırıp dünyanın daha çok kararmasını sağlıyorlar. Bizler de kendi içimizdeki ışığı, sevgiyi aydınlığa dönüştürerek dünyamızı bir güneş gibi aydınlatabilir. Hem dünyamızı bu salgından kurtarabilir hem de huzuru, sevinci, neşeyi yeniden yaşayabiliriz. Komplo teorileriyle bizi korkutarak giderek bizi katılaştırıyorlar. Ama biz su gibi erimesini bilelim, ışık olalım ve verdiğimiz enerjiyle dünyamıza musallat olan ya da edilen bu virüsü, bu salgını durduralım dostlarım benim. Olduğumuz yerde, kalelerimizde şimdi oturarak bir meditasyon, hepimiz bu meditasyona katılırsak bizden çıkacak enerji o korku enerjisinin önüne geçecek ve biz dünyamızı göndereceğimiz bu güzel enerjiyle yeniden güzel yaşaması bir dünya haline dönüştürebiliriz dostlarım benim. Bu gücümüz var. Allah bize kendi özünden üfledi. Korkuya kapıldığımız zaman enerjimizi düşürürüz ve o zaman da giderek onlar ya da kim neyse bu karanlık bizi daha çok sarar ve mahkum eder.
Kaynağa sahip olan biziz. Biz sevgiyi kendi içimizde üretiriz. Çünkü bizim özümüz sevgidir dostlarım benim. Şimdi sizden istediğim bu kritik kütleyi yaratarak dünyaya içimizden gelen o sevgi enerjisiyle yardım edebilir. Hem kendimizi hem çocuklarımızı hem de dünyamızı yaşanası bir yer haline dönüştürebiliriz. Kurtarıcı biziz ve bizim içimizdeki sevgidir dostlarım benim. Sizden istediğim, olduğunuz yerde oturun. Geçin bir yere, rahatsız edilmeyeceğiniz bir yere ve bu sevgi enerjisini dünyamıza gönderelim, birleşelim. Hepimizden çıkacak bu muhteşem enerji, ben eminim ki dünyayı karartmaya çalışan bu her neyse bunun karşısında duracak ve hem bizi hem şu anda rahatsız olan birçok insanı kurtaracak. Dostlarım benim, dünyamız yeniden canlanacak. Ona göndereceğimiz sevgiyle onu yeniden aydınlatacağız. Evet dostlarım benim, geçin bir yere oturun. Birkaç kere derin diyafram nefesi alın. Rahatlayın. Sonra kalbinizde o sevgiyi görün. Rengi pembe, rengi mor, sizi hangisi sevgi olarak hisseder, hissettirirse, hangi renk hissettirirse ona dönüşün. Pembe ışık olun. Mor ışık olun. Güneş gibi sarı ışık olun. Parlamaya başlayın. Gözleriniz kapalı. Önce evinizin içinin sizin auranızla sizden çıkan enerjiyle aydınlandığını ve bu ışığın giderek mahallenizi, komşunuzu aydınlattığını, arındırdığını, temizlediğini hissedin ve içinizden sürekli tekrarlayın. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Bu dört cümleyi söyledikçe daha da büyüdüğünüzü, ışığınızın daha da büyüdüğünü hissedin. Artık şehrinizdesiniz. Bütün şehri aydınlatıyorsunuz. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. Tekrarlayın ve ışığınızın giderek büyüdüğünü, şehrinizi, ülkenizi sardığını, temizlediğini, hasta olanların iyileştiğini, onların sanki bir uykudan uyanarak yeniden hayata gülümsediklerini görün dostlarım benim. Yeniden özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. Deyin. Denizleri geçin. Aydınlatın. Ülke sınırlarını geçin. Aydınlatın. Oralarda var olan korkunun giderek yok olduğunu, aydınlandığını, herkesin gülümsediğini, hatta her taraftan bizim ışığımız gibi ışıkların daha hızlı gelerek daha hızlı aydınlandığını görün. Birleştiğimizi, ışıkların birleştiğini görün. Mavisiyle, moruyla, kırmızısıyla, sarısıyla bir gökkuşağı olduğumuzu hayal edin. Ve bu gökkuşağı şu anda dünyamızı arındırıyor. Denizimizi, karamızı, insanımızı, ha- havamızı, hayvanımızı, her şeyi aydınlatıyor. Ve dünyayı karartan bu korku şimdi giderek küçülüyor. Biz geliyoruz, aydınlanıyoruz, aydınlatıyoruz. Derin nefes alın ve şu anda dünya önümüzde dönüyor. Bir gökkuşağı gibi sardık. Ve bu gökkuşağının şu anda dünyanın her köşesini aydınlattığını, sevginin, ışığın yükseldiğini, giderek dünyamızda herkesin yüzünün güldüğünü, hasta olan, bu salgından etkilenen herkesin ayağa kalktığını, gülümsediğini, sanki bir uykudan uyanmış da yeniden dünyaya gelmiş gibi sevindiğini, etrafındaki sevdiklerinin de daha da sevindiğini görün dostlarım benim. Biz biriz, bir biziz. Dünyamızla, insanımızla bütün korkuları şimdi aştık.
Bir süre durun. Bu ışığı gönderin. Fark edin, etrafınızda size yardıma gelen birçok insan var. Korkuya gerek yok. Biz içimizdeki sevgiyle şu anda dünyadan özür diliyoruz. Yaptıklarımızdan, ona kötü davranışımızdan özür dilerim. Sevgili dünya, lütfen bizi affet. Lütfen bizi affet. Seni çok seviyoruz. Seni çok seviyoruz. Ve bizi affettiğin, bizimle işbirliği yaptığın için teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Biz biriz. Bir biziz. Şimdi Allah'ın da yardımıyla dünden daha muhteşem olan dünyamızı yeniden sevgiyle oluşturuyoruz. Bundan daha mükemmelini yapabilmemiz için neler mümkün? Dünyamız şu anda pırıl pırıl. Artık ne salgından ne korkudan eser kalmadı. Bunu bedeninizde, mahallenizde, evinizde, ülkenizde, denizlerinizde, sınırları geçerek bütün ülkelerde, onları aşarak bütün dünyada, hatta uzayda artık biz varız. Ve biz sevgi üreten, sevgiyle yaşamasını bilen, barış içinde, anlayış içinde, huzurla yaşayan varlıklarız. Evet dostlarım benim. Evet. Üç, iki, bir. Gözlerinizi açabilirsiniz. Nasıl bir duygu? Şu anda hala daha bu hastalığa bulaşmamış ama korkmuş insanlar var. Bu korkuyu yok edersek, yapacağımız bu meditasyonlarla birleşirsek, bizim önümüzde durabilecek hiçbir karanlık, hiçbir salgın yoktur. Dostlarım benim, lütfen bu meditasyonu birlikte yapalım. Bunu yaygınlaştıralım ki o kritik kütleyi oluşturalım.
Korkuya kapılarak korkunun kritik kütlesini yapmak yerine sevgiyle uyanarak sevgiyle sarılalım birbirimize. Ve bizden çıkacak bu sevgi enerjisi ışıkla dünyamızı aydınlatalım. İlk adımı isteyerek atın. Mucizeler mutlaka gerçekleşecek. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, benim söylediklerimi uyguladınız, kanalıma abone oldunuz, muhteşem yorumlar yazdınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum dostlarım benim.